Evet, merhaba. Bugün Finlandiya'nın güney sahillerinde bulunan güzel şehir Hanko'dayız. Hanko denizi ve kumsallarıyla meşhur. Finlandiya'da nadir bulunan bir özellik bu. Bugün şu an kumsaldayız ve birazdan şehri gezmeye gideceğiz. Bütün detaylarıyla Hanko'yu size tanıtmaya çalışacağız. İyi seyirler. Şu anda Hanko merkezdeyiz. Ve burada size göstermek istediğim ilginç bir bina var. Burada birçok ahşap ev, eski Osmanlı evlerini andıran birçok ahşap eve rastlamak mümkün. Ve onlardan bir tanesi şu an arkamda. Binanın şekli güzel, görüntüsü güzel ama özellikle tarihine dikkat etmenizi istiyorum. Binanın üzerinde yazan tarih çok tanıdık gelecek. Özellikle Finlandiya'da, Hanko'da böyle bir tarihi görmek bizim açımızdan da açıkçası heyecan verici oldu, mutluluk verici oldu. Lütfen tarihe dikkat. Evet, merhaba. Şimdi Hanko'da Vesitorni yani su kulesindeyiz. Bir seyir kulesi de denebilir buna. Biraz sonra yukarı çıkıp birlikte bütün Hanko'yu görebileceğiz. Buyurun. Evet, yukarıya asansörle çıkıyoruz. Asansörü çağırıyoruz. Kişi 5 euro, 6 kişilik bir grupsa 3 euroya yukarı çıkabiliyorsunuz. Evet, dördüncü kata çıkıyoruz. Wow. Buna bak. İşte Hanko. Çok güzel ya.
Gerçekten harika.
Her yer orman. Çok az sayıda binalar var. Binalar, evler orman içerisinde yayılmış durumda. Tabii arkamız deniz, liman var. Orayı da birazdan size göstereceğiz.
İnce bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.